Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmet, bereketi, feyiz ve inayeti, izzet ve ikramı hepimizin üzerine olsun. Bir güzel akşamda Artı beş T V ekranlarından yine sizlere selamlarımı, hürmetlerimi arz ediyorum. Sizinle birlikte bugün Hikmetli Sözler programında yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bir güzel hadis-i şerif okuyacağız. Hatta Kur'an destekli üç kişiyi örnek almaya çalışacağız. Hazreti Kur'an'da Tevbe suresinde tevbeleri kabul edilen üç kişiden bahsediyor. Bizler de bunların hayatına değineceğiz ve kısaca Tebük seferine doğru hep birlikte yol alacağız. İmanlarımızı sağlam kılmak için bir mücadele sarf edeceğiz. Cenab-ı Mevla tesirini üzerimize halk eylesin. Evet, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizzat bu olaya Tevbe suresinde buyurarak diyor ki, ve o savaştan geride üç kişi kalmıştı. Allah onların tevbelerini kabul etti. Yeryüzü onlara dar gelmişti. Vicdanları kendilerini sıkıştırmıştı. Nihayet Allah'a sığındılar, tevbe ettiler, pişman oldular ve eski hallerine dönmemek üzere Allah o tevbelerini kabul etti. Çünkü Allah tevbeleri çokça kabul eden ve pek esirgeyendir buyurdu değerli kardeşlerim. Tevbe suresi yüz on sekiz. Değerli kardeşlerim, bu olay Tebük seferinde yaşanıyor. Tebük seferi dokuzuncu Hicri yılda gerçekleşiyor. Recep ayında gerçekleşiyor. Miladi altı yüz otuz yılında. Yine bugünkü gibi bulunduğumuz Ekim ayında gerçekleşiyor. otuz bin kişilik bir orduyla Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem düşman üzerine bir sefer hazırlıyor. Aylar öncesinden bir hazırlık meydana geliyor. Zor bir sefer, Bizans'a karşı yapılmış büyük bir sefer. Ancak biraz sonra tahlil yapacağız. Orada bir savaş, karşı karşıya bir savaş meydana gelmiyor. Medine'nin yedi yüz kilometre uzağında oraya kadar at ve deve ile yolculuk yapılan, e, erzak hazırlanan, azık hazırlanan çetin bir yolculuk. Ondan dolayı Hazreti Kur'an bu sefere Saatül Usre diyor. Yani güçlük zamanı diye geçiyor Tevbe suresinde değerli kardeşlerim. Bu orduya da Ceyşül Usre deniliyor. Ya da Gazvetül Usre'de deniliyor. Hazreti Peygamber değerli kardeşlerim aldığı istihbarat üzerine, duyumları üzerine birçok Arap kabilesinin Kafir ve müşrik olan, münafık olan Arap kabilesinin Bizans'la birlikte işbirliği yaptığını, Müslümanlar üzerine Medine'ye büyük bir orduyla geleceğini ve saldıracağını duyuyor. Ve bunun üzerine bu Lahm, Cüzam, Gassan ve Amile kabilelerinin Bizans'a katılmasıyla, onların büyük bir güç oluşturmasıyla birlikte Hazreti Peygamber onların bu gücünü kesmek için, Medine'ye olan bu saldırıyı engellemek için e, İslam e, mücahitlerini, sahabeleri topluyor ve bütün kabilelere, Müslümanlara haber gönderiyor. Aylar öncesinden büyük bir hazırlık ve büyük bir cihat e, teklifi yapılıyor. Ve değerli kardeşlerim, bu esnada münafıklar da boş durmuyorlar. Münafıkların da bu seferde iç yüzleri ortaya çıktığı için bu gazveye Gazvetül Fadiha da ismi verilmiş oluyor. Değerli kardeşlerim, savaş hazırlığı başlayınca kafirler de oradan büyük bir hazırlık başlatıyorlar. Ancak en büyük tehlike her zaman olduğu gibi münafıklar. Münafıklar İslam ümmetini, Müslümanları, cihada hazırlık yapanları caydırmak için her türlü hile ve entrikaya başvuruyorlar. Hava sıcak diyorlar, gidip de savaşıp ne yapacaksınız diyorlar, öldürülürseniz geride kim kalacak diyorlar, hanımız, çocuklarınız, malınız, mülkünüz diye Müslüman ümmetini, o mücahitleri savaştan, o seferden geri bırakmak için her türlü entrikaya başvuruyorlar. Bu da yine Tevbe suresinde geçiyor. Bu faaliyetlerden bir tanesi de Süveylim isimli bir münafık kendi evinde münafıklarla bir toplantı tertip edip oradan bu nifak hareketlerini yapıyor. Peygamberimiz yine bu istihbaratı da alıp onların evini başlarına yıkıyor değerli kardeşlerim. Ve tüm Müslümanlar Medine'ye davet ediliyor. Cihat ilan ediliyor. Bu sefer sıradan bir sefer değil. Hadi savaşa gidiyoruz sabah denilen bir sefer değil. üç ay beş ay öncesinden hazırlık yapılan ve gidilen yerin uzak olması sebebiyle meşakkat, çöl ikliminde meşakkat olan bir sefer. İşte bu seferde değerli kardeşlerim çok büyük mücadeleler gösteriliyor. Bu esnada Müslümanların bazıları ister istemez izin istiyorlar, mazeret istiyorlar. Kimi yaşlı olduğu için, kimi hasta olduğu için vesaire vesaire. Allah Resulü bunların birçoğunun mazeretini kabul etmiyor. Çünkü çetin bir mücadele, fitneler karşısında ve kafir karşısında çok dik durulması gerekiyor. İsteksizlik ve bu durgunluğu kesinlikle Allah Resulü kabul etmiyor. Bugün de geldiğimiz noktada Filistin meselesinde bakınız, Yemen'e saldırıyor kafir İsrail.
Lübnan'a saldırıyor bugün. Beyrut'un merkezini bombalıyor. İran'a saldırıyor, Suriye'ye saldırıyor, Irak'a saldırıyor. Bütün bölgeleri mahvediyor ve İslam ümmeti aynen Tebük seferinde olduğu gibi, bakın mücahede eden mücahitleri, o otuz bin sahabeyi saymıyoruz. Belki o dönemde bilemiyoruz seksen bin, yüz bin sahabe var. Ama durgunluk ve içimizden bir isteksizlik geldiğini Allah biliyor ve Tevbe suresi otuz sekiz ve kırkta adeta bugünün Müslümanlarına, bizlere, o günün Müslümanlarına bir kuble ayeti kerime, Allah'ın sözü, vaadi gerçek olan bir cümleyi bizlere hediye ediyor. Bakınız, yoksa siz Allah yolundan vazgeçip, ahiretten vazgeçip dünyaya mı razı oldunuz? Size ne oldu? Allah yolunda seferber olunuz deyinince, sizler Allah yolunda seferber olunuz, Tebük'e, cihada, bugün cihada çağrılınca neden isteksiz davranıyorsunuz? Neden durgunsunuz? Neden yerinizde kaldınız diye Allahü Teala ayetlerini söylüyor ve ardından diyor ki, biliniz ki dünya nimeti, bu dünya nimetlerinin çoğu ahiret nimetlerinin çok azından, bakın ahiret nimeti dünya nimetinin çoğundan daha üstündür. Ee, dünya nimetlerinin o çok gözüken şeyler ise ahirete göre çok azdır buyuruyor. Eğer seferber olmazsanız, bu üzerinizdeki ataleti atamazsanız, kafire karşı ciddi bir cihat yapamazsanız, isteksiz ve durgun bir şekilde durursanız Allah sizi helak eder, azabı üzerinize verir, sizden sonra bir nesil meydana getirir ve Allah işte o nesle ve o peygambere yardım eder buyuruyor. Bu uyarı üzerine değerli kardeşlerim, ashab-ı kiram ve sevgili peygamberimiz hızlanıyorlar. <clears throat> Hatta kıyamete kadar örnek olan şu olay yaşanıyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz koşarak gelip malının yarısını tasadduk ediyor. Malının yarısını tasadduk ediyor. Düşünebiliyor musunuz? Allah ondan razı olsun radıyallahu anhum. Ve Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz malının tamamını, ne varsa bir hırka kalana kadar hediye ediyor. Bu ikazı duyduktan sonra cenneti kazanmak için ve Allah'ın rızasına erebilmek için. Ne büyük bir mutluluk ki Hazreti Osman geliyor. Hazreti Osman Efendimiz malının bakın tamamını ve yarısını değil bir kısmını verdiği halde en büyük fedakarlığı o yaptı diyorlar rivayetler. Bin dirhem Bin dinar, evet. Yani bugünün e, tabiriyle değerli kardeşlerim bin tane Mercedes, bin tane lüks araba. Yani bir lüks arabayı beş milyon, on milyon olarak nitelendirirseniz bin tane düşünebiliyor musunuz? beş milyon. Yani bu ne demek? Ordunun otuz binlik ordunun on iki bin devesinin hemen hemen yarısını Hazreti Osman teçhizatlandırıyor. Ordunun zırhını, kılıcını, kalkanını, pusatını Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz giydiriyor, teçhizatlandırıyor. Sebep Allah rızası için. İşte değerli kardeşlerim, bu anlattıklarımız yine Hazreti Ömer Efendimizin, Hazreti Osman ve Ebu Bekir Efendimizin bu tasaddukları kayıtlarda geçiyor değerli kardeşlerim. Müsned'de geçiyor, Ahmet bin Hanbel'de, bilginiz olsun. Buna rağmen at ve deve bulamayanlar, binek bulamayanlar geri dönüş yaptıkları halde, üzüldükleri halde, ağladıkları halde ilk fırsatı bulunca o uzun meşakkatli yola arkadan süratli bir şekilde yetişerek Allah'ın rızasını kazanmaya çalışıyorlar. Medine'den ayrılınca değerli kardeşlerim rivayet odur ki Hazreti Ali Efendimiz'i sevgili Peygamberimiz damadı ve ilmin kapısı olan Hazreti Ali'yi, ilk Müslümanlardan olan o güzide sahabeyi emir tayin ediyor, yerine bırakıyor ama Medine'deki o münafıkların hileleri, desiseleri, entrikaları o öyle bir ayyuka çıkıyor ki o bile orada yerine başka birini tayin ederek savaş meydanına yolda Hazreti Peygamber'e yetişiyor. Hatta rivayet edilir ki değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz bu hareketten dolayı çok sevinmiş ve Hazreti Musa'nın düşünün yanındaki Harun Aleyhisselam'ı Allah'ın ona yardımcı kılması gibi, ey Ali sen de Musa'nın kardeşi Harun'un yardımcı olması ve Allah'ı razı etmesi gibi sen de benim yardımcım Harun'um olur musun demiştir ve Hazreti Ali Efendimiz'i çok güzel bir göreve taltif etmiştir. Burada değerli kardeşlerim asıl konumuza doğru ilerliyoruz. Tebük seferinde savaşa gidiliyor. Giderken daha gitmeden önce bazı Müslümanlar bu mazeretleri bildiriyorlar ya, bazı münafıklar Müslümanların gönlünü karartıyorlar ya. İşte orada üç tane sahabe nefislerine uyarak kendi dilleriyle ve ayetin söylediği şekliyle hiçbir mazeretleri olmadığı halde savaşa, sefere katılmıyorlar. Evet, asıl bizim gelmemiz gereken konu bu ama seferi de şöyle kısaca bir aktarmak durumundayız.
Tekrar sefere dönüyorum. Yolda çok değişik mucizeler, Resulullah'ın çok değişik olaylar yaşanıyor. Bunlardan birincisi Hicr denilen bir yere geliyorlar. Su kuyuları var. Kafirin o su kuyularını zehirleme durumundan dolayı ya da Müslümanların su içip rehavete katılıp kapılma durumundan dolayı birçok hikmetten dolayı Allah Resulü orada su içmelerine müsaade etmiyor Müslümanların. Ancak Salih Aleyhisselam'ın geçmişte yaşamış bir peygamberin su içtiği bilinen bir kuyu var. Develerin de oradan su içtiğini bildikleri yerden su içmelerine, az bir su içmelerine müsaade ediyor. Diğerlerine müsaade etmiyor. Yine Hicr denilen bir bölgede konaklıyorlar. Çöl, çöl fırtınaları meşhur Arabistan'da ve o bölgede. Sevgili Peygamberimiz develerini ve atları, binekleri sıkı bir şekilde bağlamalarının fırtına çıkacağını söylüyor. Tabi şöyle de bir olay var. Münafıklar değerli kardeşlerim Allah Resulü'nün yanındalar. O savaşa bilerek katılmışlar. Ganimet için kafirleri yenerler. Oradan biz de bir şeyler toplayalım diye ya da haber uçurmak için birçok münafık Peygamberimizin yanında. Yani o seferin içindeler. Gülenler oluyor tabii ki ama akşamüstü develerini ve atlarını bağlamayanların savrulduğu, hani çadır deriz ya, bir yere çadır, çadırların iyi bağlamayanların savrulduğu, hatta boğulma tehlikesi geçirdiği hayvanların sürüklendiğini hadislerde rivayet ediyorlar. Yani emre uymayanlar her dönemde tehlike üzeredir değerli kardeşlerim. Kısaca meşakkatli ve uzun bir yolculuktan sonra Tebük denilen yere geliniyor. Fakat orada Bizans'ın savaş meydanına gelmemesi ya da çe- çeşitli sebeplerden dolayı bir savaş meydana gelmiyor ve e, meşakkatli bir yolculuktan sonra geri dönülüyor. Tebük dönüşünde değerli kardeşlerim önemli bir olayı fazla e, detaylı anlatmayacağım. Sevgili Peygamberimize büyük bir suikast yapıyorlar ama Efendimiz oradan Allah'ın lütfu ve keremiyle sıyrılıp kurtuluyor. Bunu da hatırlatmış olalım. elli gün süren değerli kardeşlerim bu sefer yolculuk bittikten sonra sevgili Peygamberimizin ashabıyla birlikte otuz bin kişilik bir orduyla Medine'de son buluyor. Peygamberimiz Allah'a şükür maksadıyla mescide giriyor, namazını kılıyor, istirahat ediyor ve o esnada savaşa katılamayan, sefere katılamayan Müslümanlar sırasıyla gelip mazeretlerini iletiyorlar. Bu da yine Tevbe suresindeki ayetlerde geçiyor. Allah onların dinlenilmesini, yani konuştuklarını dinlenmesini ve ardından da kalplerini ve niyetlerini Allah'a bırakarak Sevgili Peygamberimize böyle bir yol tavsiye ediyor. Ayette onu anlıyoruz. Herkes mazeretini iletiyor, iletiyor, çıkıyor, iletiyor, çıkıyor. Sevgili Peygamberimiz sizleri, kalbinizi ve niyetlerinizi Allah'a havale ettim, kabul ettim diyerek onları gönderiyor. Ancak üç Müslüman, işte konumuz bu. Kur'an'da tevbeleri kabul edilen üç Müslüman isimleriyle söyleyelim. Ka'b bin Malik. Bu ismi unutmayın. Hilal bin Ümeyye ve Murare bin Rebi. Evet, e, bu arada bu kardeşlerimiz, e, biz dinleyen kardeşlerimizden bu üç ismi yorumlara yazan kardeşlerimize de yayınlanmış kitaplarımızdan bir adet inşallah kargo bizden olmak üzere gönderelim. Bu da bizim hediyemiz olsun. Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye, Mürare bin Rebi radıyallahu anh efendilerimiz. Nefislerimize uyduk ya Resulallah, bizim cezamız neyse ver ama biz mazeret bildirmeyeceğiz diye sevgili Peygamberimizin önüne geliyorlar ve anlatıyorlar. Sevgili Peygamberimiz gidin diyor. Onlara toplumla konuşmayla ilgili bir tecrit, yani toplumu onlarla konuşmaya yasaklıyor değerli kardeşler. Ta ki elli gün. Bu sahabelerden bazılarının rivayetleri var değerli kardeşlerim. Duvardan indim diyor. Mescide giderken bir amcamın oğluna denk geldim. Amcaoğlu ben senin akrabanım dediğim halde selam vermedi, selam almadı, yüzüme bakmadı. Mescide geldim, kimse bir yüzüme bakmadı. Eşim, çocuklarım derken artık bu sahabelerin içerisinde kendisini direğe, evinde direğe bağlayanlar oldu. Ağlamaklı, yani aç susuz kalarak biz ne yaptık diye atalarından dönenler oldu. ızdırap içerisinde olanlar oldu rivayetleri var. Ve değerli kardeşlerim, e, bu üç sahabenin mazeretsiz bu hallerinden sonra pişmanlığını Cenab-ı Mevla kabul ediyor. Bakın ne müthiş bir e, olay. Hata ediyorsunuz, nefsime uydum diyorsunuz ama tevbe ettikten sonra öyle bir gözyaşı döküyorsunuz ki Allah sizi geçmiş ümmetlerde olduğu gibi gelecek nesillere örnek sunuyor. Kıyamete kadar Hazreti Kur'an'da Tevbe suresi yüz on sekizde geçiyorsunuz ve siz ümmete örnek üç insan oluyorsunuz. Allah sizin tevbelerinizi kabul etti. Bundan büyük bir müjde olabilir mi? Yeryüzü diyor Tevbe on sekizde onlara dar gelmişti. Onlar vicdanlarının içinde sıkışıp kalmışlardı ama Allah'tan, Allah'ın rahmet ve merhametinden asla ümit kesmediler ve Allah'a sığındılar, tevbe ettiler, dobra dobra oldular, nifak içerisinde olmadılar ve Allah onları affetti.
Büyük bir müjde değerli kardeşlerim. Bu üç sahabe Allah'ın tevbesini kabul ettiği kimseler olarak tarihe geçmişler. Cenab-ı Hakk'ın rahmeti ve merhameti sonsuz değerli kardeşlerim. İkramı sınırsız. Allah'ın rahmet ve e, merhametinden asla ümit kesmemeliyiz. Kısaca sohbetimin yavaş yavaş son bölümüne gelirken şunu da eklemek istiyorum. Tebük seferinin içine geri dönelim. Bir sörf yapalım. Orada sevgili Peygamberimiz bu üç sahabeden bazılarının isimlerini söylüyor. Ka'b bin Malik nerede diye soruyor rivayete göre. Sahabeler efendim işte bazıları diyorlar ki o Allah ve Resulünü çok sever, hasta olabilir. İşte bir mazereti vardır. Bazılarının işte birisinin annesi babası yaşlıdır diye mazeretler söylüyorlar. Hüsnü zan. Yani güzel bir niyet Müslüman kardeşimiz hakkında. Bir tanesi Allahu alem, çünkü, çünkü bir önce söylediğimiz gibi Tebük seferi içerisinde çok nifak ehli insanlar vardı. Münafıklardan biri olsa gerek. Çünkü sahabeye biz bunu yakıştıramıyoruz. Diyor ki tabii ki nefislerine uydular. Hurma bahçeleri, kadınlar, Medine güzel bir yer, sefere katılmadılar deyince oradan sahabelerden bir tanesi kalkıp diyor ki seni bir Müslüman hakkında konuşmaktan men ederim. Seni bir Müslüman hakkında konuşmaktan, ona iftira atmaktan men ederim. Çünkü o Müslüman kardeşim benimle beraber namaz kılan, Allah'a imanı sağlam, temiz bir Müslümandır. Nefsine uymuş ise de bizim suizan yapma yetkimiz yok diye öfkeli bir şekilde Müslümanı savunuyor. Gıyabında Müslümanı savunmak bu kadar güzel. Ve rivayetlere göre sevgili Peygamberimizin tebessüm ettiği ve Müslümanı savunması, Müslümanı gıyabında savunmasının çok güzel bir davranış olduğunu onayladığını söyleyen rivayetler var. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi bu. İnsanız, hata ederiz, nefsimizi uyarız ama arkasından tevbe edeceğiz, hatalarımızı göreceğiz. Allah'ın rızasına kavuşmak için en güzel yolu deneyeceğiz. Bunun yanında da bir Müslüman hakkında konuşulduğu zaman ya orayı terk edeceğiz ya o Müslümanı savunacağız. O Müslüman kardeşimizi başkasının dilinden çıkan nifak kelimelerine, gıybet kelimelerine asla yem etmeyeceğiz. Bugün en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi de bu değerli kardeşlerim. Evet, İmam Hatip yıllarında ilk öğrendiğim ilahilerden bir tanesiydi. Es rahmet rüzgarı es üstümüze. Bugün sımsıcak çöl kumlarında, zorluk seferinde zorluk erleriyle hedef bellidir, yolumuz Şam'a.
Bu eser Tebük'le ilgili yazılmış ama biz de diyoruz ki yolumuz Gazze'ye, yolumuz Kudüs'e, yolumuz Şam'a, yolumuz Yemen'e, yolumuz Roma'ya, yolumuz Mekke'ye, yeniden Medine'ye diyoruz değerli kardeşlerim. Evet, bir güzel hadis-i şerifi sizlerle paylaştık değerli kardeşlerim. Hazreti Kur'an'da Tevbe suresinin yüz on sekizinci ayet-i kerimesinde bizzat bildirilen, Kur'an'da tevbeleri kabul edilen üç kişi Ka'b bin Malik, Hilal bin Ümeyye, Mürare bin Rebi radıyallahu anh efendilerimizi sizlere takdim ettik. Bir ödev verelim. Bu sahabelerin kabirleri nerede? Çok ilginç e, şeylere rastlayacaksınız. Ka'b bin Malik ismini unutmayın demiştim. Kabirleri nerede? Evet, dikkat edelim. Hilal bin Ümeyye, Mürare bin Rebi. Bu üç sahabenin ismini yorum bölümüne yazan kardeşlerimize de inşallah e, özelden ulaşıp kitaplarımızı hediye göndereceğiz. Efendim, Hikmetli Sözler programımızın sonuna geldik. Artı beş T V'den yine selamlarımızı, hürmetlerimizi arz ediyoruz. Bizler de dua bekliyoruz. Cenab-ı Mevla eksiklerimizi, kusurlarımızı affı mağfiret eylesin. Cenab-ı Mevla mevta olan geçmişlerimize rahmet eylesin. Gelecek nesillerimizi hayırlı eylesin. Rızkımızı bol ve bereketli eylesin. Maddi ve manevi ihtiyaçlarımızı, hastalıklarımızı gidersin. Cenab-ı Mevla şu anda aynen bu Tebük seferinde olduğu gibi Müslümanların üzerindeki o durgunluğu, o isteksizliği, o ölü toprağını atsın. Bizleri bir ve beraber eylesin. Bizlere gerçek komutanlar, liderler nasip eylesin. Ve hep birlikte Tebük'e gidildiği gibi bizler de Allah nasip ederse Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya yönümüzü çevirelim ve oraların fethini bizlere, bizim çocuklarımıza Cenab-ı Mevla nasip eylesin. Efendim hayırlı akşamlar diliyorum. Kalın sağlıcakla. Yine önümüzdeki haftalarda farklı güzel bir konuyla sizlerle birlikte olmak dileğiyle Allah'a emanet olun.